Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri luhteden min lisani yefkahu kavli. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala hayri halkihi Seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hazreti Adem Aleyhisselam'ın tövbesi. Hazreti Adem Aleyhisselam yasak edilen ağaçtan yedikten sonra üzerindeki elbiseler kaldırıldı. Edep yerleri açıldı. Sadece başındaki tac ile alnındaki cevher kaldı. Kendisi bunları kaldırmaktan utandı. Bunun üzerine Cebrail Aleyhisselam başındaki tacı ve alnındaki cevheri aldı. Müfessir-i İzam'ın beyanına göre daha sonra şu nida geldi: Onları cennetten çıkarın. Rahat bir halde cennette yaşayıp giderken tövbe etmeye, yalvarmaya, düşkünlüğe ve zillete düştü. Üzerinde bulunan ihsanlar kalktı. Allahu Zülcelal'e en yakın mekanlarda, en temiz ve yüksek mertebelerde iken oradan uzaklaştırıldı. Şayet insanlar arasında gerçek manada tövbeye ihtiyaç kalmasaydı, şeytanın vesveselerinden, hilelerinden emin biri olması gerekir idi. Ve emin kişi de ancak Adem aleyhisselam olabilirdi. Çünkü o ilk insan ve ilk peygamberdi. İşlenen hatanın ilk uğursuzluğu bizi dosttan uzaklaştırdı sözleriyle Adem aleyhisselamın üzgünlüğü ve pişmanlığı dile getirdi. Muhteremler, günah insanı yüce Allah'tan uzaklaştırır. Tövbe ise Allah Teala'ya yaklaştırır. Makam, mevki aldanmamak lazımdır. Günah işleyip de artık bağışlanmayacağını düşünmek doğru değildir. Günaha tövbe etmek fazilettir. Amellerdeki fazilet, kemalat, beşeriyete hizmet için çok daha önemlidir. Allah Resulü'nün ululuğu ashab-ı güzinin amellerindeki güzellikle daha iyi idrak edilmiştir. Onun için Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve ashabının yaşadığı zamana asr-ı saadet denilmiştir. Sahabe efendilerimiz çok nasihat ve çok Peygamber aleyhissalatü vesselamın sözünü dinlediklerinden değil, bunların muhtevasıyla yaşamalarından dolayı üstün oldular. Fazilet buradadır.
Adem aleyhisselam hatasından sonra Allahu Zülcelal'e yöneldi, tövbe etti. İmam Hasan Hazretlerinin buyurduğuna göre Hazreti Adem aleyhisselamın tövbesi kabul olunca melekler tebrike geldiler. Cebrail, Mikail, İsrafil aleyhisselam, gözün aydın ey Adem, Allah tövbeni kabul buyurdu dediler. Adem aleyhisselam 200 sene niyaz etmek, 300 sene ağlamak suretiyle insanlığın en çok ağlayanı oldu. İnsanoğluna da babası Adem'den aleyhisselam kalan en önemli miras da gözyaşı oldu. Yalnız burada ağlamaktan maksat sadece gözyaşı akıtmak değil, haya edip Allahu Zülcelal'den utanmaktır. Sonra da kusurundan dolayı Allah'a dönüp niyaz etmektir. Allahu Zülcelal insanı yaratmadan evvel meleklerine hitap ettiği zaman melekler, biz seni hamdinle tesbih ve seni her türlü noksanlıklardan tenzih ve tasdik edip dururken, orada bozgunculuk edecek, kanlar dökecek bir kimse mi yaratacaksın demişlerdi. Bakara suresi ayet 30. Melekler, insan ve cin dışında yaratılmış olan mükerrem yaratıklardır. Yani insanlar ve cinler ayrı, melekler ayrıdır. Melekler Yüce Allah'a isyan etmezler. Çünkü nefisleri yoktur. Lezzetleri ibadetlerinin içindedir. Allahu Zülcelal'e ibadet ederken ruhani olarak lezzet alırlar. Allahu Zülcelal ayet-i kerimede şöyle buyurdu. Ben yeryüzünde muhakkak bir halife yaratacağım. Bakara suresi ayet 30. Buradaki halifeden maksat Hazreti Adem aleyhisselam idi. O Yüce Allah'ın halifesidir. Çünkü her nebi arzın imaretine, insanların siyasetine, yönetimine, Yüce Allah'ın emirlerinin yerine getirilmesi için görevlendirilmiştir. Bütün peygamberler Allah'ın halifesidir. Allahu Zülcelal her asırdaki kullarını bir nebinin nurlu yoluna teslim etmiştir. Burada Allah Teala'nın meleklerle konuşması ve ben bir halife yaratacağım demesi, emri ilahiye karşı istişare makamında değildir. Yüce Allah bunu emri ilahi ile yaratacağının hikmetini ve azametini meleklerine bildirmek için ve Hazreti Adem Aleyhisselam'a tazim etsinler diye buyurmuştur. Tefsir sahiplerinin beyanına göre ben öyle bir halife yaratıyorum ki siz melek olarak her ne kadar levh-u mahfuzda gördüğünüz hükmü ilahiye ile insanoğlunu kan dökücü ve dünya bozguncusu olarak tanısanız da o insanların bütün yapacaklarını ve faziletlerini benim gibi bilemezsiniz demektir. Meleklerin fikirlerini beyan etmeleri de itiraz makamında değildir. Yaratılacak insanın evsafını bilerek kanaatlerini söylemişlerdir. Müfessir Fahreddin Razi Hazretlerinin beyanına göre Allah-u Zülcelal meleklere hitaben sizin bilmediğinizi ben bilirim buyurması insandan zuhur edecek enbiyaya, evliyaya işaretle meleklerin merakını gidermek içindir. Salat, istikamet, hidayet, ubudiyet ve Allah'a teslimiyet ciheti ile enbiya, evliya insanoğlunun kemalet menşeidir. İnsanlık içinde şerlilerin yanında salih, nebi, veli kulların bulunması ve binlerce zalimin yanında muhakkak Allah'a itaat eden bir itaatkar kulun olduğuna ve faziletini işaret eder. Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri buna şöyle bir misal vermiştir. Bir bahçeye 1000 tane hurma çekirdeği diksen, 999'u çürüse, bir tane meyve veren hurma ağacı olsa, bir hurma ağacının menfaati çürüyen 999 çekirdekten daha azdır diyemezsin. Çokluk sizleri yanıltmasın. Bir velinin kemalatı 100.000 gafilden yüce Allah'a daha yakındır. Mesele çoklukta değil, kıymetindedir Yüce Allah'ın. Allahu Zülcelal ayeti kerimede şöyle buyurmuştur. Sizin bilmediğinizi ben bilirim. Bakara suresi ayet 30. Buyurması yine müfessirlerin beyanına göre şu manaya gelir.
Hazreti Adem Aleyhisselam'ın cesedinin toprağı arzın her tarafından toplanmıştır. Bu yüzden insanların gözlerinin farklı renkte olması ya da sert, mülayim, temiz, kirli, habis, fasık, günahkar olmaları topraklarının değişik öz ve cevherinden dolayıdır. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurduğu gibi, Allahu Zülcelal Adem Aleyhisselam'ı yeryüzünün her tarafından avuçladığı bir avuç topraktan yarattı. Bunun için Adem oğulları kendilerinde bulunan toprak miktarına göre kimi kırmızı, kimi beyaz, kimi siyah, kimi bunların arasında bir renkte, tabiat bakımından da kimi yumuşak, kimi sert, bazıları kötü, bazıları da iyi olarak geldiler. Takip eden ayet-i kerime ise şöyledir devamında. Allahu Zülcelal Adem'e bütün isimleri öğretti. Sonra onları önce meleklere arz edip, eğer siz sözünüzde sadık iseniz şunların isimlerini bana bildirin dedi. Bakara suresi ayet 31. Adem ismi yaratılış sıfatından isim olmuştur. Künyesi Ebu'l-Beşer, insanların babası demektir. Allahu Zülcelal bütün eşyanın hakikatlerini ve kimyasal, fiziksel münasebetlerini inkişaf edecek tekniği dahi Adem Aleyhisselam'a bildirmişti. Adem Aleyhisselam adalet ile hükmetti. Yani eşyanın liyakatini, kabiliyetini, kullanılmasını, elde edilmesini, onun hakkında her türlü menfaati öğretilen ilmiyle bildiğinden adalet ismine uygun davrandı. Bu nasıl oldu? Bir misal verelim. Mesela üzüm. Tazesi yenir, kurusu yenir. Üzüm kaynatılırsa pekmez olur, sıkılırsa şıra olur. Ekşitilirse şarap olur, alkol olur. Yüce Allah alkolü yasakladı. Adaletle davranmayı öğretti. Aynı maddeden yani üzümden şıraya, şuruba, pekmeze izin var ama şarap yapmaya müsaade verilmedi. Yine bir kadınla evlenmeye izin verildi ama burada kadın kişinin annesi, teyzesi olursa evlenmek haram olur. Bu adalettir, kuraldır, sınırdır, huduttur. İnsan komşusunun kızı ile nikah yapmadan evlense zina etmiş olur. Evli bir kadınla da insan evlense zina sayılır. İşte bunun gibi hudutlar konuldu. Böylece adalet ortaya çıktı.
İşte Hazreti Adem Aleyhisselam'a ilimler öğretildi, kurallar belli oldu. İtaat ve ibadetler anlaşıldı. Ayet-i kerimede geçen ve Adem'e bütün isimleri öğretti ifadesi, beşeriyete ilmin faziletini göstermek içindir. Onun için sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ilim Çin'de de olsa arayın buyurmakla ilmin ırkı, kavmi, milleti olmadığını, beşeriyetin malı olduğunu, babamız Adem aleyhisselamın bütün insanoğluna miras kaldığını beyan etmiştir. Onun için hangi milletten olursa olsun kimse bu teknik benim demesi doğru değildir. İlim evvela Hazreti Adem aleyhisselama öğretilmiştir. Onun için de ilim öğrenmek kadın erkek her Müslümana farzdır.